Bu Kastamonu gibi mübarek bir yer, bu kadar türbesi, tekkesi, zaviyesi olan bir yer daha yok. Fakat maalesef soruyorum da bozulmalar var. Üniversite nereye girdiyse orayı bozar. Bir şey daha var, onu demeyeceğim. Onu diyemiyorum. Sansür. Bir şey daha var. O da nereye girerse orayı bozar. Bu memleketleri böyle bozdular. Bu millete şapkayı zorlama niye buradan başladılar? Herkes zannetti ki Kastamonu en bozuk yer de oradan. Yok! Kastamonu en şeriatçı yer. Onun için bozmayı buradan istediler. Bu Kastamonu yeniden ayağa kalkması lazım. 17 bin sırf veli bu Kastamonu'nun altında yatıyor. Şimdi bunlara karşı utanmak lazım değil midir? Haya imandan değil midir? Bu kadınlar, kızlar niye başlarını açmışlar? Bir kadın nasıl pantolon giyer ya daracık? Ben pantolon giyemiyorum erkek halimde ya. Ben pantolon giymedim ya. Daracık pantolonu kadın giyiyor. Bu alimler, evliyalar bir kabirden kalksalar, bir Kastamonu'yu bir görseler, eyvah ya Rabbi geri döndür bizi, görmeyelim derler ya.